BlackBerry, bir zamanların efsanesi. Bir dönemin vazgeçilmezi, iş dünyasının simgesi. iki binlerin başında BlackBerry, cep telefonlarında adeta bir devrimdi. O dönemde iş dünyasında ve günlük hayatta büyük bir yenilik olarak kabul edildi. Özellikle iş insanlarının gözdesi olan bu telefonlar, zamanla herkesin elinde görmeye başladığımız bir marka haline geldi. BlackBerry, iş dünyasında prestijli bir sembol olarak kabul edildi. BlackBerry'nin en önemli özelliği, o zamanlar için çok yeni bir teknoloji olan e-posta ve mesajlaşmayı cebimize getirmesiydi. Bu özellik, kullanıcıların her an her yerden iletişimde kalmasını sağladı. QWERTY klavyesi ve güvenli mesajlaşma sistemiyle BlackBerry, kullanıcılarına benzersiz bir deneyim sunuyordu. Bu klavye, hızlı ve rahat yazma imkanı tanıyordu. Ancak BlackBerry bu başarıyı maalesef sürdüremedi. Teknolojinin hızla değişmesi, markanın geride kalmasına neden oldu. iki bin onlu yıllara geldiğimizde, akıllı telefon dünyasındaki hızlı değişim ve rekabet, BlackBerry'yi olumsuz etkilemeye başladı. Yeni nesil telefonlar daha fazla özellik ve kullanım kolaylığı sunuyordu. Dokunmatik ekranlı telefonların popülerleşmesi, BlackBerry'nin fiziksel klavyesini eski moda bir teknoloji haline getirdi. Kullanıcılar daha büyük ekranları ve dokunmatik kontrolleri tercih etmeye başladı. BlackBerry bu değişime yeterince hızlı ayak uyduramadı ve pazardaki yerini kaybetti. Bir zamanların efsanesi teknoloji dünyasında bir hatıra olarak kaldı. BlackBerry'nin bu kadar popüler olmasının en büyük sebeplerinden biri, iş dünyasının ihtiyaçlarını karşılamasıydı. İş dünyasında güvenlik ve verimlilik her zaman ön planda olmuştur. O zamanlar diğer telefonlar iş dünyası için yeterince güvenli veya kullanışlı değildi. BlackBerry bu boşluğu doldurarak büyük bir fark yarattı. BlackBerry'nin güvenli mesajlaşma sistemi, şirketlerin önemli bilgilerini korumasına olanak sağlıyordu. Bu özellik, özellikle hassas verilerin korunması gereken sektörlerde çok önemliydi. Ayrıca BlackBerry'nin QWERTY klavyesi, e-posta yazmayı ve mesajlaşmayı çok kolaylaştırıyordu. Fiziksel tuşlar, hızlı ve hatasız yazmayı sağlıyordu. Bu da sürekli iletişim halinde olması gereken iş insanları için büyük bir avantajdı. Her an her yerden işlerini yönetebiliyorlardı. BlackBerry, sunduğu bu özellikler sayesinde iş dünyasının vazgeçilmez bir parçası haline gelmişti. İş dünyasında devrim yaratan bu cihaz, profesyonellerin hayatını kolaylaştırdı.
Maalesef BlackBerry, inovasyon yarışında rakiplerinin gerisinde kaldı. Dokunmatik ekranlı telefonlar ve uygulama mağazaları gibi yenilikler, kullanıcıların akıllı telefonlardan beklentilerini tamamen değiştirdi. Ancak BlackBerry, bu değişimlere ayak uydurmakta gecikti. Rakipleri sürekli olarak yeni özellikler ve uygulamalar sunarken, BlackBerry eski tasarımına ve yazılımına sıkı sıkıya bağlı kaldı. Bu durum, kullanıcıların BlackBerry'den uzaklaşıp daha yeni telefonlara yönelmesine sebep oldu. Dördüncü bölüm, değişen isteklere ayak uyduramama. BlackBerry, kullanıcıların değişen isteklerini anlamakta da zorlandı. Teknolojinin hızla geliştiği bu dönemde, kullanıcı beklentileri de sürekli değişiyordu. Artık insanlar sadece konuşmak için değil, aynı zamanda oyun oynamak, sosyal medyada takılmak ve video izlemek için de akıllı telefonlarını kullanıyordu. Bu yeni talepler, akıllı telefonların çok yönlü olmasını gerektiriyordu. BlackBerry ise bu isteklere cevap verecek uygulamalar ve özellikler sunmakta yetersiz kaldı. Kullanıcılar daha fazla uygulama ve özellik talep ediyordu. BlackBerry'nin uygulama mağazası rakiplerine göre oldukça kısıtlıydı. Bu durum, kullanıcıların ihtiyaçlarını karşılamada büyük bir eksiklikti ve popüler uygulamaların çoğu BlackBerry'de bulunmuyordu. Bu eksiklik, kullanıcı deneyimini olumsuz etkiliyordu. Bu da kullanıcıların BlackBerry telefonları yerine başka telefonları tercih etmelerinin önünde büyük bir engel oluşturuyordu. Sonuç olarak BlackBerry pazar payını hızla kaybetti. Beşinci bölüm. Teknoloji dünyasında sürekli değişim. BlackBerry'nin hikayesi, teknoloji dünyasında sürekli değişime ayak uydurmanın ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Bir zamanlar zirvede olan bir şirket, değişen trendlere uyum sağlayamadığı için hızla gözden düşebiliyor. Bu yüzden teknoloji şirketleri inovasyona yatırım yapmaya, kullanıcıların ihtiyaçlarını yakından takip etmeye ve sürekli olarak kendilerini yenilemeye devam etmelidir. Aksi takdirde BlackBerry gibi bir zamanların efsanesi olmaktan öteye gidemezler.